Tarihin gölgelerinde gizlenen dehayı keşfetmeye hazır mısınız? Optik biliminin ve deneysel yöntemin babası İbnül Heysem'den bahsediyoruz. dokuz yüz altmış beş yılında Basra'da doğan İbnül Heysem ya da bilinen adıyla Alhazen, ışık ve görme anlayışımızı kökten değiştirdi. Çığır açan eseri Kitab el Menazir, ışığın yansıma, kırılma gibi davranışlarını ve devrim niteliğindeki görmemizin sebebi ışığın gözlerimize girmesi fikrini irdeledi. İbnül Heysem sadece teoriler üretmekle kalmadı, deneyler de yaptı. Teoriyi pratikle birleştiren bilimsel metodun ilk savunucularından biriydi ve bu yaklaşımıyla modern bilimin temellerini attı. Etki alanı zaman içinde dalga dalga yayıldı. Roger Bacon, Johannes Kepler ve Isaac Newton gibi devlere ilham kaynağı oldu. Onun katkıları olmasaydı bugün optik bilimine ve bilimsel yaklaşımımıza bakışımız çok farklı olabilirdi. O halde bir dahaki sefere muhteşem bir gün batımına baktığınızda veya bir fotoğraf makinesi kullandığınızda İbnül Heysem'i hatırlayın. O, dünyayı yepyeni bir ışıkta görmemize yardım eden adamdı.